Feride çıkıyorum ben. Pazara gidip döneyim. Belki Fatmalara da.
Anne.
Belki Fatma'ya da uğrarım.
Anne.
Ya yine başlama Feride. Ne var, ne oldu?
Anne gitme sen.
Ayol niye gitmeyeyim? Gitmeyeyim de ne yapayım?
Birazdan gelir anne. Çok korkuyorum.
Delirme Feride. Kuzu gibi adamın alma günahını.
Ya niye hiç inanmıyorsun bana?
İnanmıyorum. Çünkü babanın ölümünü bir türlü hazmedemedin kızım. İftiralar atıp durdun adamcağıza. Yeni babanı içine hiç sindiremedin kızım sen.
Babam değil o benim.
İşte gördün mü?
Anne yakıyorsun beni. Bu işin sonu iyi değil.
Aman be kızım. Zırıl zırıl ömrümü yedin ya. Çıkıyorum ben.
Gitme anne.
Aman be, bıktım senden.
Alın lan şunu şuradan. Pasaklı herifler.
Alsanıza şunu oğlum. Hadi hadi.
Kaçta içmeye başlıyor bu adam? Hayret bir şey ya.
İşine bak sen işine. Bırak. Bizden uzak olsun da.
Ya arkasındaki yalakaya ne demeli? Ulan şunu bir gün alıp evire çevire. Aha bu da geldi. Allah'ın garibi.
Bırak oğlum. Önüne bak sen.
Ulan ne iş be? Böyle Hanzo'ya şöyle kelebek gibi nazik kadın. Ne dünya baba, ne dünya be.
Halil.
Şşt! Yine dövmüş karısını gördün mü? Şerefsiz herif.
Yok mu anne? Nesibe! Nesibe! Ne zaman çıktı? Döner mi hemen?
Hemen, hemen gelir. Çok oldu çıkalı.
<laughs> Yalan söylüyorsun.
Hayır, gelecek şimdi.
Sokağın başında rastladım. Pazara gidiyordu. Saklandım. O iyice uzaklaştıktan sonra da geldim. Anladın mı? Feride! Feride! Buraya gel dedim.
Ben çağırdığımda geleceksin. Anladın mı? Alışacaksın buna. Yürü.
Bırak beni!
Yürü lan.
Bırak!
Yürü. Yürü. Hadi.
Allah aşkına yapma!
Ha. Ha. Tamam, ben ne diyorum? Ha. Ha. Aa bak, beni kimse emekli edemez bu alemden. Ciğerini sökerim ben adamın. Tamam mı? Ha. İyi peki. Bir kıyağını görmedik ama neyse. Hadi bakalım hadi. Hadi canım. Hı. Yine ne var ya? Ne bekliyorsun?
Şey, Şehmuz.
He.
Biraz konuşabilir miyiz?
Abi istersen ben çıkayım.
Otur be. Benim Zeki'den gizlim yok. Ne anlatacaksan anlat hadi. Ne? Para mı lazım?
Yok, yok bir şey. On gündür gelmiyorsun eve. Gelince de...
Ne diyorsun lan sen? Hesap mı soruyorsun sen benden ha? Benim nelerle uğraştığımdan haberin var mı senin? Uyuz! Çık dışarı çık hadi hadi! Kıtıp yoza bak sen. Gelmiş buraya.
Kızma ya. Yenge de haklı tabii abi. Uslanmadın ki bir türlü abi. Hala maşallah götürüyorsun.
Ne yapayım lan? Memleket piliç dolu. Emekli mi olalım yani?
<laughs> Abim benim be. <laughs>
İnat etme. Yapma böyle.
Dokunma bana. Allah aşkına dokunma.
Delirdiğimi biliyorsun. Seni görünce çıldırdığımı. Seni istediğimi biliyorsun.
Yapma, dokunma bana.
Annen ayakta uyuyor nasıl olsa. Ne olacak ki? Neden çekiniyorsun?
Defol dedim, git.
Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Hayır.
Gel. Gel. Kredim bitti küçük hanım. Bitti. Bitti.
Anne. Anne, Tahir.
Enesi be. Oldu mu şimdi ya? Kurşun gibi ağırdır o torbalar şimdi. Ver şunları, ver.
Ay taşırdım Tahir, ne var ki bunlarda?
Ver. Öyle deme. Artık yaş belli bir yere geldi. Cengaverlik yapmanın hiç zamanı değil, değil mi?
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.